Ankara'nın kalbinde zamana meydan okuyan bir mahalle. Saraçoğlu Mahallesi. Dönemin kamu lojmanları. Yalnızca yapı değil, bir neslin ortak hafızası. Zamanla atıl bir duruma gelen yapılar Saraçoğlu Mahallesi'nin metruk bir hale gelmesine sebep oldu. Cumhuriyet tarihinin ilk toplu konut projesi olan Ankara Saraçoğlu Mahallesi'ndeyiz.
Saraçoğlu Mahallesi'ni yenileme ve yaşatma projesiyle restore ettik. Bu projede kırk dört bin metrekarelik alanda yeşil alan olarak yer almaktadır. iki yüz on adet anıt ağacı bu alanda korundu. Yaklaşık üç bini aşkın ağaç da bu alana dikildi.
Yeni keşfettim ben burayı ve gerçekten saklı bahçe. Yani Ankara'yı ifade eden yerler burası.
Şu görünüş çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti yani. O günkü durumuyla bugünkü durumu arasında tabii çok fark var.
Güzel iş yapanı hep alkışlayalım, hep takdir edelim.
Çevremizde bu kadar yeşillikli ve canlı bir yer bulmak çok zor şu anda Ankara'da. O yüzden e, burayı restore etmeleri bizi mutlu etti.
Tam gerçekten Kızılay'da aranan kan buydu.
Akşam gelip gezebileceğim veya arkadaşlarımla oturabileceğim bir yer. Çok hoşuma gitti yani.
Canlı, aktif bir rekreasyon alanı oluşturduk Ankara'nın tam olarak merkezinde.